Merhaba arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz soru çözüm videolarıyla ve konumuz elektrik devreleri onuncu sınıf ve T Y T konusu. Bununla ilgili ayrıntılı konu anlatım videoları arka tarafta görebiliyorsunuz. Bunları açıklamalar bölümünde bir bağlantı adresi olarak verdim. Oradan bu konu anlatım videolarını inceleyebilirsiniz. Ee, tabii incelemekten kastım izlersiniz. Alt taraflarında P D F dosyaları var. O P D F dosyalarını da doldurarak ya benimle birlikte o dersi işlerseniz kalıcı olacağını düşünüyorum. Ondan sonra bu soruları çözebilirsiniz. Ya da ben zaten konu eksiğim yok, sadece soru çözmek ve e, değişik e, yöntemler var mı onu incelemek istiyorum diyorsanız da bu videodan devam edelim. Yine Nitelik Yayınları Yaprak Testlerinden e, seçtik soruları. Birinci soruyla başlayalım. Tabii bu elektrik devrelerindeki lambaların ışık vermesi ve üreteçler. Her zaman dediğim gibi konu anlatım videosu değil bu ama her soruyu incelerken e, yeri geldiği zaman yani o bilgileri de vereceğim. Birinci sorudan başlıyoruz. Şekildeki devrede K L M anahtarları açıkken lambalar ışık vermiyormuş. Hangi anahtarları kapatırsak tüm lambalar ışık verir. Şimdi üreticinin ucuna bir tane lamba bağlarsak, mesela şuraya bir lamba bağladık. Üreticimiz bu şekilde. Bu lamba kesinlikle ışık vermez çünkü kapalı bir devre oluşturması lazım. Yani biz şuradan kabloyu alıp buraya bağlarsak artık kapalı bir devre oluşmuştur ve şu yönde bir akım oluşacaktır ve lamba da ışık verecektir. Buraya baktığımız zaman üreticinin eksi kutbu açıkta. O halde bu açıkta olan kısmı hemen kapatalım. Yani şu L anahtarını kapattığımız anda devremize dikkat edersek artıdan zaten sağ tarafa gitmiyor, sol tarafa geldi. Şu tarafa gitmiyor K lambasından dolayı, K anahtarından dolayı. Şu lambanın üzerinden akım geçecek ve devre şu şekilde tamamlanacak. Bu şekilde tamamlandığı zaman bir lamba ve bir lamba burada, iki lamba ışık verecek. Peki şu lambanın ışık vermesini istiyorsak ne yapacağız? Bu anahtarı da kapatacağız. Bu anahtarı kapattığımız zaman devreden geçen akım şöyle geliyor. Buraya geldi. Buradan iki kol ayrıldı. Birisi yukarı, birisi aşağı. Ve aşağıdan gelen akım şurada ve yukarıdan gelen akım da bu lambaya uğrayıp yine aynı noktada buluşacak ve üreteçte sonlanacak. Yani üç lambanın da ışık vermesini istiyorsak K ve L anahtarlarını, anahtarlarını kapatmamız yeterli olacaktır. Yani cevabımız B seçeneği olur. İkinci soruya bakalım. Şekildeki devrede S bir S iki anahtarları açıkken lambaların hepsi ışık veriyor. S bir S iki anahtarları kapatılırsa kaç lamba yanmaya devam eder?
Şimdi baktığımız zaman devrede şöyle bir akım yolunu izlersek şuradayız. Buradan bir kısmı burada, bir kısmı burada geçecek akım ve şöyle akımı devam ettirirsek şurada birleşecek ve yoluna böyle devam edecek ve devre tamamlanmış olacak ve tüm lambalar ışık veriyor. Eğer S bir anahtarını kapatırsak, S iki anahtarını kapatırsak burada harflendirme yapabiliriz. Bakın pilin artı kutbuna biz K dersek şurası K olur. Burası da K olur. Ve şurasının anahtarını kapattığımız için burası da K ve şurası da K olacaktır. Eğer bir üreticiye bağlı bir lambadan ışık vermesini istiyorsak, yani oradan akım geçmesini istiyorsak, şurası K noktası, burası da L noktası ise K ve L arasında bir potansiyel fark olması gerekiyor. Eğer K'nin potansiyeli L'den büyükse bu yönde akım geçer. L'nin potansiyeli K'den büyükse zıt yönde akım geçecektir. Yani bir potansiyel fark olması lazım. E dikkat edersek burası K noktası. E şurası da K noktası. O halde şu lambalardan akım geçmez. Burası K ve şurası da K olduğu için bu lambalardan da akım geçmez. Yani burası kısa devre oluşturmuştur. Ve devam edersek şu şekilde gidecek ve şuradan geçecektir. Peki buradan geçmez mi? E buradan geçmesine gerek yok çünkü bir potansiyel fark yok. Ha şöyle diyebiliriz belki. Şurası K ise devam ettirirsek burası da K'dir. Ve şurayı kapattığımız için burası da K'dir. Zaten bunlar da bir potansiyel fark olmayacak. İki noktada K olduğu için. Ve sadece şurası K, ben de buraya L dersem şurası da L olacak. Sadece bu lambadan akım geçecektir. Yani bir tane lamba yanmaya devam edecektir. Cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü soruya bakalım. Şekildeki devrede anahtarlar açık. Yalnız K lambasına ışık vermesini istiyoruz. En az kaç anahtar kapatılmalıdır? K lambasına ışık vermesi için önce şu ucu kesinlikle bir kapatılmalı. Yani şu anahtar kesinlikle kapatılacak. Üreticiden çıktık. Şuradayız. Bu lambanın ışık vermesini istemiyorsak şu anahtarı bir kere açmayacağız. Şu anahtarı kapatacağız. Bu anahtarı kapattık. Şuradayız. Eğer sağ tarafa gideceksek bu lamba da ışık verir ve tabii şu anahtarı kapatmamız gerekir ama biz bu lambanın ışık vermesini istemiyoruz. Yolumuza devam edelim. Şuraya geldik. Buradan itibaren eğer şu anahtarı kapatırsak bu lamba da ışık verir. Onun ışık vermesini istemiyoruz. Yolumuza şu şekilde devam etmeliyiz. Yalnızca K anahtarının ışık vermesi, K lambasının ışık vermesini istiyorsak. Yani şu anahtar bu ve bu anahtarlar kapatılırsa, yani toplamda üç tane anahtar kapatılırsa bu devrede K lambası ışık verecektir. Evet, dördüncü soruya bakalım. Toplam dokuz soru var bu testte.
V voltmetresi ve A ampermetresi devreye şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Y ve Z lambaları ışık vermez. Şimdi voltmetrenin direncini yaklaşık olarak sonsuz kabul ediyorduk. Yani R voltmetre yaklaşık olarak sonsuz ve ampermetrenin direnci ise yaklaşık olarak sıfır kabul ediyorduk. İdeal ise. Ve şu voltmetre bu noktayla bu nokta arasındaki potansiyel farkı ölçüyor. Yani orada bir voltmetre yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Çünkü voltmetre devrenin bir parçası değil. Bu durumda hemen şöyle yaparsak, şurayı yok edersek. Aslında voltmetre bu iki nokta arasına bağlanmış ve bu iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçüyor. E, voltmetreyi ben oraya bağlamasam. Y lambası zaten ışık vermez. Y lambası kapalı bir yapı oluşturmadığı için şu artı kutuptan gelen akım şöyle X lambasından geçecek. Şuraya gelecek. Buraya geldikten sonra ampermetrenin direnci olmadığı için ampermetre üzerinden geçecek. Ve devre şu şekilde tamamlanmış olacak. Yani X lambası ve T lambası ışık verir. Y ve Z lambalar ışık vermez. Evet, bu doğrudur. iki. X ve T lambalarından eşit şiddette akım geçer. Evet, devre seri bağlı olduğu için buradan geçen akım I ise buradan geçen akım da I olacaktır. Bu da doğrudur. üç. Voltmetre ve ampermetrede yer, voltmetre ve ampermetre yer değiştirirse dört lambada ışık verebilir. Eğer ampermetreyi biz buraya bağlarsak ampermetrenin direnci yoktu ve burada bir kablo var. Sadece tek bir kablo varmış gibi düşünebiliriz. Bu durumda X lambası ve Y lambasından da akım geçer. Ve şuraya voltmetre bağladığımız anda voltmetre şu iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçüyordu. Devremiz artık şundan ibaret olacak. Buradan ve buradan akım geçecek ve Z lambasından akım geçip devre tamamlanmış olacak. Ve voltmetre de bu iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçecek. Yani bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneği olur. Yani dört E olacak. Beşinci soruya bakalım. beş. Şekildeki devre iç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle kurulmuş. Buna göre dört ohmluk dirençten geçen akım hangi yönde ve kaç amperdir? Şimdi üreteçlerin bağlanmasını hatırlayalım. Eğer üreteçleri şu şekilde seri bağlarsak bunun elektromotor kuvveti epsilon bir, bunun elektromotor kuvveti epsilon iki ise bu ikisinin eş değeri yine sağ tarafa akım sağlayacak şekilde epsilon bir artı epsilon iki olacaktır. Ve bunların değeri atıyorum şu beş voltsa, bu da üç voltsa bu durumda bu ikisinin eş değeri sekiz volt olacak. Peki bu üreteçleri şöyle bağlasaydım, yine aynı üreteçler olsaydı Yani şu beş volt ve bu da üç volt olsaydı buna seri ters, üsttekine seri düz diyoruz. Bu durumda sağ tarafa akım sağlayan beş voltluk üreteç, sol tarafa akım sağlayan üç voltluk üreteçten daha baskın gelecek ve akım sağ tarafa geçecek. Ve beş volt üç volt olduğu için ikisinin eşdeğeri iki volt olacaktır. Üst taraftaki seri düz, alt taraftaki seri ters. Bir de paralel bağlama şekli var. Paralel bağlamada ise iç dirençleri önemsiz iki üreteci biz paralel bağlıyorsak aynı potansiyel fark değerine sahip olması gerekiyor. Yani bu beş voltsa bu da beş volt olacak. Ve dikkat edin, şu nokta ile bu nokta arasındaki potansiyel fark beş voltsa, dikkat edersek burası yine nokta ve şurası çarpı. Bu iki nokta arasındaki potansiyel fark beş volt olacak. Yani bunun eş değeri yine sağ tarafa akım sağlayan beş voltluk tek bir üreteçmiş gibi davranacak. Şimdi şuraya dikkat edersek bunlar paralel bağlı. O halde bunların yerine tek bir üreteç varmış gibi düşünebiliriz. Yani şu yönde tek bir üreteç var ve bu da sekiz volt. Ve devre şu şekilde devam edecek. Yani kırmızıyla gösterdiğim gibi. E bu da sekiz volt. Aynı yönde akım sağlıyor. O halde devrede akım sağlayan üreteçlerin toplam elektromotor kuvvetleri on altı volttur. Ve I eşittir epsilon bölü R'den. Toplam on altı volt ve toplam direnç şurada dört ohm var. Bu durumda akım dört amper yapar. Ve akım artıdan eksiye doğrudur. Yani saat yönünde bir akım oluşacak. İki yönünde akım oluşacak. dört amper ve iki yönünde. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Gelelim altıncı soruya. Şekildeki devre iç direnci önemsiz K, L, M üreteçleriyle oluşturulmuştur. S anahtarı kapatıldığında ampermetrenin gösterdiği değer değişmediğine göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Anahtar şu an açık. Açıkken K üretici ve L üretici bu yönde akım sağlıyor ve devre şundan ibaret. Şöyle bir devre var. Böyle devre varsa bu ampermetreden geçen akım I eşittir K'nin elektromotor kuvveti ve L'nin elektromotor kuvvetinin toplamı kadar olacak. Çünkü bunlar seri düz bağlı. Bölü R. Yani epsilon K artı epsilon L bölü R olacaktır. Eğer biz S anahtarını kapatırsak ampermetrede okunan değer değişmiyorsa bu üreticinin, pardon, bu direncin üzerindeki potansiyel fark değişmediği içindir. Bu üreticinin üzerindeki potansiyel fark değişmiyorsa şuraya biz K de, buraya A diyelim, K demeyelim çünkü burada K üretici var. Buraya da B diyelim. O halde şu nokta A noktası ve şu nokta da B noktası olacak. A B arasındaki potansiyel fark değişmiyorsa burası yine A ve şurası da burayı kapattığımız için B olacaktır. Dikkat edersek A B arasında M üretici var ve üst tarafta A B arasında K ve L üreteçleri var. Bu durumda K üretici ile L üreticinin elektromotor kuvvetinin toplamı M üreticinin elektromotor kuvvetine eşit olmalı ki devredeki akım değişmemeli.
K ve L üreteçlerinin E M K'leri eşittir. Matematiksel olarak baktığımız zaman K ve L eşittir diye bir şart yok. Fakat M hem K'den hem de L'den büyüktür. Yani bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü soru kökü olabilir diyor. iki. K üreticinin E M K'si M'ninkinden büyüktür. K, M'den kesinlikle küçüktür, olamaz. K üreticinin E M K'si L'ninkinden büyüktür. K ile L arasında birisi büyük birisi küçük olabilir. Kesin bir hüküm veremeyiz. Yani cevabımız bir ve üç olan C seçeneği olacaktır. Evet, yedinci sorudan devam edelim. İç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle şekildeki devreler oluşturuluyor. Buna göre K, L, M ampermetrelerinden geçen akım şiddetleri arasındaki ilişki nedir? Birinci devreye bakarsak, iki tane üreteç, bu üreteçler özdeş. Bunun potansiyel farkı V, bu da V olsun. Toplam sol tarafa akım sağlayacaklar. Yani saat yönünde bir akım oluşacak devrede. Ve burada oluşan akım I K eşittir iki V bölü R. Ya da şunları epsilon epsilon deyip iki epsilon bölü R diyebiliriz. Değişen bir şey yok. İkinciye baktığımız zaman üreteçler birbirine paralel bağlı ve biraz önceki sorularda göstermiştik. Paralel bağlıysa tek bir tanesini alıyorduk. Ve şu ana koldan geçen akıma bakacağız. I L eşittir V bölü şu iki direncin eşdeğeri R kadar olur. Ve dikkat edersek I K'ye iki tane V bölü R'den iki tane I dersek I L'ye I diyeceğiz. Gelelim üçüncüsüne, I M. Şurada bunlar seri iki V. Bunlar da seri iki V. Bu ikisi birbirine paralel olduğu için tek bir tanesini alıyoruz. Yani iki V bölü direnç. Direncimiz de R. Bu durumda buradan geçen akım iki I olur. Yani I K eşittir I M büyüktür I L olacaktır. Buna uygun seçeneğe baktığımız zaman K eşittir e, M büyüktür L D seçeneğinde mevcuttur. Evet, gelelim sekizinci soruya. Şekildeki devrede üreteçlerin iç direnci önemsizdir. Dirençlerin hiçbirinden akım geçmediğine göre X ve Y üreteçlerinin E M K'si kaç volttur? Eğer direncin üzerinden bir akım geçmesini istiyorsak bu direncin uçları arasında bir potansiyel fark olmalı. Yani şu R direnci ise burada atıyorum beş voltluk bir potansiyel varsa, buranın potansiyeli de iki voltsa bu direncin üzerinde üç voltluk bir potansiyel fark vardır ve akım geçer. Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru. Fakat bu dirençlerden akım geçmiyorsa dirençlerin uçlarındaki potansiyeller eşit ve uçları arasında potansiyel fark yoktur. Şimdi şuranın potansiyelini ben sıfır dersem, yani şurası sıfır kabul edersem burası yüksek potansiyel kaç volt artmış? beş volt. O halde burası beş volttur.
Burası beş voltsa, şurası daha yüksek potansiyel olduğu için burası on volt artacak, on beş volt olacak. Ve R direncinin uçları arasındaki potansiyel fark olmaması gerekiyor akım geçmemesi için. O halde burada da on beş voltluk bir potansiyel olsun ki fark olmasın. Yani şuranın potansiyeli on beş volt. Gelelim şuraya. Burası sıfır volttu. Şurası on beş volt. E burası on beş voltsa burası da on beş volt olsun ki akım geçmesin. Ve bu üretece bakarsak sıfır voltla on beş volt arasında bir potansiyel fark değerine sahip. Yani X'in potansiyel farkı on beş volt olacak. sıfıra on beş. Gelelim şuraya. Burası on beş ise, şurası düşük potansiyel on beş ise beş volt daha artıracağız. Burası yirmi volt olacak yüksek potansiyel olduğu için. Burası yirmi voltsa ve şura, şu tarafa gelelim. Yani şurası yirmi volt tamam ama sol tarafı bilmiyorum. Şurası sıfır volt. Bu direncin üzerindeki potansiyel fark olmaması için burada sıfır olacak. Yani şurası sıfır olacak. Dikkat edersek Y'nin üzerindeki potansiyel fark da yirmi volt olacaktır. Yani cevabımız on beş volta yirmi volt olan B seçeneği olur. Evet, gelelim son soruya. İç direnci önemsiz özdeş pillerle şekildeki devreler kuruluyor. Buna göre R bir, R iki, R üç dirençlerinden akım geçme süreleri arasındaki ilişki nedir? Akım geçme süresini pilin üzerinden geçen akımı bularak, yani I eşittir Q bölü T'de de yapabiliriz veya ne kadar enerji satın almışız mantığıyla yapabiliriz. Bunları konu anlatım videosunda göstermiştim ama burada tekrar e, göstereyim. Güç eşittir birim zamanda yapılan iş idi. Ve burada lamba parlaklığı güçle orantılıydı. Ve biz bu üreteçler özdeş olduğu için önce potansiyel farklarına bakalım. Bu üreticinin potansiyel farkı V ise direnci üzerindeki potansiyel fark V'dir. Şurası V, burası V ise şu iki nokta arasındaki potansiyel fark iki V'dir. Ve burası V ise şuradaki iki nokta arasındaki potansiyel fark V'dir. Ve şunun gücü, güç dediğimiz şey V kare bölü R ile de bulabiliyorduk. V kare bölü R'den P olsun. Bunun gücü iki V'nin karesi bölü iki R'den iki P olur. Ve şu üçüncünün gücü V kare bölü R'den burası da yine P olacaktır. Şimdi enerji eşittir güç çarpı zaman mantığıyla yaklaşırsak. Biz bakkala gittik yani ya da bir alışveriş merkezine gittik ya da elektrikçiye gittik, bir tane üreteç aldık. Buna karşılık bu kadar bedel ödedik. Yani enerji satın aldık çünkü. Birincide W eşittir P çarpı T bir. Yani güç çarpı ne kadar süre. İkincide dikkat edersek dört tane üreteç almışız. dört tane W eşittir iki P bulmuştuk çarpı T iki. Üçüncüye bakarsak üç tane üreteç aldık. üç W Eşittir P çarpı T üç. Eğer T bire biz burada T dersek P kere T W. O zaman şurası dört P T çıkmalı. O halde burası iki T olacak. Burası matematik. Bu kısma ben karışmıyorum. Burası da üç T olur. Bu durumda T üç büyüktür, T iki büyüktür, T bir sonucuna ulaşırız. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki soru çözüm videosunda ve kısa mini konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.